Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve sahbihi ecmain. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Borsa Caiz mi? Üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Kelime-i şehadetten bahsettik. Allah'ın ilah ve Rab olduğunu, dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in de abd ve Resul olduğunu bundan bahsettik. bir ve ikide tanımlardan, e, durumumuzdan birçok e, konuya bahsettik. Şimdi burada da dedik ki taakkul, taakkul yani akletmek. Taakkul, tamam. Akletmek neydi? Bir şeyi bir şeyle bağlamak. Bunu ne yapıyor? Akıl yapıyor. Hani akıl dediğimizde zaten bir şeyi bir şeye bağlayan cihaz. Peki bu e, aklımız bağlıyor da biz her birimiz farklı mizaca sahip cüz'i, tamam mı? Cüz'i aklımız var bizim. Külli akıl dediğimizde işte e, ana kural İslamiyet'ten istifade ediyoruz. Allah Celle Celaluhu'nun emrettiğini. Peki biz kendi aklımıza niye güvenemeyiz? Çünkü kendi mesleğimizin taassubundayız. Mühendissik, mühendissek, sanatçıysak, e, esnafsak, e, çobansak, yani herkes kendi yaptığı mesleğini de görür. Mesela bir ağacı düşünelim. Bir inşaat mühendisi nasıl görür ağacı? Ya der en üstteki yaprakla en aşağıdaki yaprağın rengi aynı. Burada acayip bir hidrofor, hidrofor sistemi olmalı. Bir sanatçı nasıl görür? Renk uyumu olarak görür. Böyle her bir yaprağa farklı renk, farklı desen olduğunu fark eder. Allah çünkü ehad, yani her birini ayrı ayrı yaratıyor. Böyle bir baktığın zaman ağacın yapraklarının her birisi aynı renkte, aynı desende değil. Aynı bizim nasıl parmak izimiz farklı ise e, o cihette görür. E, yazılımcı nasıl görür bunu? Şimdi e, normalde bunun bir evveli var, ahiri var, görünümü zahir ve makinesinde de batın E, meyvesi bunun ahiri, tohumu, öncesi, e, görünümü mükemmel bir arayüzü ve bunun arkasında çalışan sistemde el-batın ve bunun havayla, suyla, güneşle ve toprakla ilişkisi var. Hani solar sistem diyoruz. İşte al sana yaprak, solar sistem, güneşten kalori alıyor, enerji alıyor, e, toprak yiyor. E, birçok e, yani araştırdıkça konu oluyor. Peki ben bu ağacı mobil hale getirdiğim zaman ne oluyor? Şu toprak yemek olayını bağırsağa devrettiğin zaman mobil oluyor işte, hayvan ve insanda olduğu gibi. Ha diyorsun ki burada bir mükemmel bir mühendislik var. O zaman bu, bizi yaratan bir sanatçı, bir e, sahip, bir malik, bir Rab, bir ilah, e, yani Allah Celle Celaluhu var dediğimiz zaman tasdik etmiş oluyoruz. Bu tasdik, mesleki tasdik e, ne olmuş oluyor? İman, e, tahkiki iman, yani bunu hukuklaştırmış, gerçekleştirmiş iman oluyor. Taklidi iman, anne babadan gördüğümüz iman, onların da imanı tahkik olabilir. Buradaki ifade şudur. Yani bir Allah'a inanıp sebeplere dağıtmak. Yani burada tabii ki zayıf iman olmuş oluyor. Yalnız böyle her şeyde Allah'ın mührünü, imzasını görmeye başladığın zaman, tasdik ettiğin zaman e, imanı tahkikiye yükselmiş olunuyor. Peki biz aklımıza niye güvenmiyoruz? Örnek verelim. Mesela akıl e, göz üstünden bu kainatı seyrediyor diyelim. Hani ruhumuz e, akıl cihazıyla e, noktayı nazar, yani bakış açısıyla birlikte bu gözle kainatı seyrediyor. Peki bu gözün özellikleri neler? Bu imtihan için yeterli ne verilmiş mesela? Frekans verilmiş bize. Yani saniyede şu kadar e, görüntüyü görmemiz yetiyor. Daha fazla verilmemiş. Renk paleti verilmiş, değil mi? Şu kadar e, adet renk yapabiliyoruz. Uzaklık, mesafe, yani biz yüz kilometre uzaklığı görmüyoruz. E, bu şekilde e, renk paleti, uzaklık, frekans, bunlar sınırlı verilmiş. Niye? Bu e, bu kainatta, yani bu e, dünyada sınavımızı, imtihanımıza yeterli özellikler verilmiş. O zaman biz bu gözle, sınırlı bir gözle e, Allah'ın basir sıfatı olan artık bunun bir numunesini görüyoruz. Yani ayniyet, misliyet ve zıddiyet itibariyle. Peki biz gözümüzle baktığımız zaman bir şeye Biz gördüm, görüyoruz ya, bunun, bunu Allah Celle Celaluhu bizim üstümüzden görüyor, bizi kendisi görüyor, bir de mahlukat üstünden de bizi görüyor. Peki ben bu gözle Allah Celle Celaluhu'nun basini nasıl sorgulayabilirim? Ha, ama şunu diyebilirim. Bana bu göz e, cihazını veren Allah Celle Celaluhu daha iyi, daha üst boyut, daha bir e, mükemmel görüyor. Bendeki bu cüzi bir cihazat böyleyse e, Subhanallah diyoruz. Peki biz sadece gözle mi görüyoruz? Bak, göz e, görü yapıyor. Tamam mı? Yani ışıkla görüyor diyelim. Kulak ses görüyor. Tamam mı? Bak, kulağımız ses görüyor. Yani şuna ışık diyelim. E, buna ses diyelim. Peki burnumuz görür mü? Görür. Burun kokuyla görüyor. Hani diyor ya, ben görmediğime inanmam diyor ya. E, tamam gidelim beraber. Peki akıl neyi görüyor? Şimdiye kadar konuştuk. Bağı görüyor, bağlantıyı görüyor. E, gerçekte göz baktığı zaman neyi görüyor? Görüntü görüyor, değil mi? Görüntü görüyor. Peki göz üstünden akıl neyi görüyor? Sanatı görüyor. Sanat. Peki e, iman akılla beraber göz üstünden neyi görüyor? Sanatçıyı görüyor. Sanatçıyı görüyor. Yani Allah Celle Celaluhu görüyor. Bu da zaten man, e, man, manayı harfi demek. Yani bir kedi gördüğün zaman mektubat demiştik ya. Bir kediyi gördüğün zaman ne güzel yaratılmış dediğin zaman Allah hesabına. Zaten e, Bismi Rabbike e, halak diyor, yani Rabbin ve e, yaratan Rabbin adıyla e, oku demek e, bir manası da bu olmuş oluyor. Peki bunları, bütün bunları toplayıp tasdik ettiğimiz zaman iman oluyor. İkinci konumuz, kabirde ilk soru neden Rabbin kim? Yani mesela yaratıcın kim denirse, beni buraya hangi kudret getirdiyse o deyip kurtulabilirsin. Yalnız men Rabbüke denecek. Yani Rabbin kim? Seni kim terbiye etti? Daha doğrusu sen kimin terbiyesine, e, terbiyesini kabul ettin ya da reddettin? Yani ben mesela diyor, ben işte bu zamanda faizi reddediyorum dediği an Allah Celle Celaluhu'nun e, kuralını değil, işte kendi takıldığı felsefe, e, Allah indinde geçerli olmayan bir yaşam şekline kaymış oluyor. Yani o yüzden her anımız, her tavrımız bir neydir? Kabul, e, Allah'ın nehyinden uzaklaşmak, emrine uymak e, olarak almamız gerekiyor. Ölüm anında e, ve öldükten sonra da e, Rabbim Allah diyebilmek için bunu şimdiden yaşamak gerekiyor. Peki sekerat nedir? Sarhoşluklar.
Yani sekeratta dediği. Peki dünyadayken biz aslında yine sekerattayız. Rab olarak kabul ettiğimiz Allah Celle Celaluhu'nun dışında Rabbimiz varsa neler var ne mesela? Kafama göre takılıyorum. Yani nefsim. Nefsime göre takılıyorum. Nefsim beni nereye gönderirse. Nefs beni nereye emrederse. Yani nefs, nefisten, nefsi yöneten de e, biz nefse bineceğimizde nefis bize bindiyse nefs emmare. Makam sevgisi, işte karşı cins, para, işte hava atma, el alem ne der? Yani bunları bir temizlememiz gerekiyor hayatımızda. Şimdi e, birkaç tane örnek vereceğim. Para gelsin de nereden gelirse gelsin diyor. İşte bu mesela hani yaşam çemberi dedik ya, sadece bir bölümünü din olarak kabul ediyorsa bunu ürünü. Halbuki bizim dinimiz bütün hayatımızı yönlendirirse, ha para Allah Celle Celaluhu müsaade ettiği şekilde gelip müsaade ettiği şekilde harcamamız gerekiyor diyebilmeli. Yani bu aslında insanı parça parça bilgileri, yani buna benim nefsimde dair, buna çalışıp bunları birleştirmemiz gerekiyor. Ben diyor Allah'ın ilah olduğunu kabul ediyorum, Rab olduğunu kabul ediyorum, İslamiyet'e uyuyorum, işte namazımı kılıyorum, insanlarla iyi geçiniyorum. Tamam, e, bir faiz kararı açıklanacak. Niye orada zorlanıyorsun? Ya bu zamanda örtünmek diyor. Niye bunda zorlanıyorsun? Tamam, e, gün, günahkarım kabul ediyorsun. E, o seni İslamiyet dairesine kabul, e, tutuyor. Yani Allah korusun bir kişi namaz kılamıyorsa ve pişmansa, e, yapılma denilen zinayı da yapıyorsa ve pişmansa, bu ehl-i sünnet ve cemaatte, yani İslam dairesinde durabiliyor. Yani ima, imanı çok zayıf olmasına rağmen takvanın en en düşüğü bu. Normalde bizim Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından da kaçmamız gerekiyor. Bu da takvanın orta derecesi. E, dolayısıyla burada biz her durumumuzu İslam yapmamız lazım. Yani Müslüman olmamız gerekiyor. Bir diğer tanım da şu. Caiz değil ne demek? Caiz değil, caiz değil ile haramdır aynı şey mi? Şimdi caiz değil demek, caiz olması için e, şey var, birkaç tane engel var. Yani bunlar onaylanamamış. İşte bunun kararı gerekiyor. Onay, onaylansa caiz olacak. Haramsa Allah Celle Celaluhu'nun e, haram kıldığı şeyler. Mesela işte tabi bunun da istisnası var. Mesela domuz eti yemek haram, ancak sen açlıktan öleceksen ölmeyecek kadar yiyebiliyorsun. Hani öyle ütopik sorular oluyor. Ee, yani haramı o an zaruret miktarda helal eden durumlar olabiliyor. Yalnız geçici ve şahsi. İkincisi, zamanımızda adaleti hakiki uygulanamıyor. Adaleti hakiki. Buna çok takılan var. Adaleti hakiki uygulansın diye.
Buna uyamıyorsan şu yol açık, ölmeyecek kadar yersen adalet hakikiyi uygulamış oluyorsun. Çünkü e, sen helalinden kazanıp helalinden harcasan dahi helalinden diye gördüğün bir ekmeğin unu fırıncıya krediyle çekilip bir şekilde gelebiliyor. Fırıncının haberi yok. Dolayısıyla dolaylı yönden e, faizin bulaşmaması mümkün değil maalesef. Biz şu an ad- adaleti sura uygulanıyor. Yani e, toplumun çoğunun menfaati gözetilerek yapılan, hani ehveni şer dediğimiz en az kötü şer. O şerri biz yapmasak bu sefer toplumun tamamı zarar görecek. Bu, bunu da ne yapıyorlar? E, fetva kurullar. Yani bir alim ancak kendi mesleğinde uzman oluyor. Bu uzmanların oluşturduğu e, sistemle beraber bunların verdiği fetvaya uyuyoruz. Hani demin dedik ya, kişisel aklımıza biz niye güvenmiyoruz? Çünkü biz yanılabiliriz ama bir kurul daha bir fetva üretir. Biz de fetvayı istinat ederek amel edebiliriz. Fetvayı sorgulayan arkadaşlara denilir, yirmi yirmi beş sene eğitimini gör. Bu kurulun bir üyesi olarak orada çalışmaya başla. Bu sefer senin de bir oyun olsun. Yoksa böyle yapıp da hani diyor ya, cahillik ne güzel bir şey, her şeyi biliyorsun. Yani e, bir şeyi eleştiriyorken dikkat etmek gerekiyor. Bir de biz e, şimdi borsaya bizim konumuz. E, para böyle para dediğimiz şey nedir mesela para? Para e, karşılığında altın ve devlet e, devlet garantisi olan bir altın. Aslında altın dediğimiz nedir? Taş. Hani şey de olur, gümüş de oluyor. Peki benim gayrimenkulüm var, tarlam ya da binam var. Yani binam. Bunlar ne? Bunlar da toprak. Yani buğdayın da olsa şeyin de olsa hepsi toprak. Bunlar da toprak oluyor. Yani bir şey ya taşa ya toprağa dayanması gerekiyor. Gelelim kripto para, yani coinlere. Kripto para için bu kripto para e, yani bir emtia mıdır, bir maden midir, yani şunun gibi midir? Yoksa bir değer midir? Yani emektir, işte katma değer olan toprak mıdır, toprağı işlemek midir? E, buna karar verilemiyor. O yüzden bir fetva caizdir şeyini bulamadık. Yani şu an caiz olması için önünde engeller var. E, burada e, bir şekilde devlet güvencesi, işte hesap sorma, işte vergi verme ya da bir karşılığı olma gibi durumlar çözüldükten sonra bir kurul e, onay verirse biz buna devam ederiz. Peki e, gelelim hisse senedi konusuna.
Hisse senedinin bulunduğu pazara borsa deniliyor biliyorsunuz. Şimdi borsa bir pazar yeri gibi düşün bunu. İşte Apple Store, Google Play ya da e, Osmanlı'nın kuruluşunu düşünün. İşte e, Küffar e, Kalesi'nde pazar yerinde tezgah açılıyor. Bo- borsa yani pazar yerinde sorun yok pazar yerinde. Aa hocam pazar yerinde sorun yok, o zaman bütün hisselere girelim mi? Hayır. Sen o pazar yerine gidip ne satıyorsun? Gerçekte hangi firmalara ortak olursun? Yani haram mallar satan, haram hizmetler yapan, işte şeyi saymıyorum bile, yani kan, hukuki kanunu olmak zorunda zaten. Bir de helal olmak zorunda. Bunun da kriterleri var. Yani şirket belli bir miktar e, kredi aldığı zaman maalesef o e, adaleti e, su izafi olduğu için o şirketin batmasından ziyade şu orana kadar müsaade ediliyor diye e, bir kriterler var. Bunlar hep şeylerle, hani bizim aklımızdan e, yapmıyoruz. Bir kurur, mutlaka bir hadise, mutlaka bir e, nassa, yani Kur'an ve e, sünnet ışığında bir hükme dayanıyor. Dolayısıyla ben kafama sığmıyor, aklım almıyor yerine e, kurur e, fetvasına üye oluyoruz. E, ya ben hep böyle fetvaya mı hareket ediyorum? Evet. Mesela sen namaz kılıyorsun ya. Namazı hangi esaslara göre kılıyorsun? Ya da Kur'an okuyorsun yani. Ha, bir harfi iki uzatıyorsun, dört uzatıyorsun, meddilin yapıyorsun. O ikiyi bir, dördü ikiye indirdiğin halde meddilin üç oluyor, vacip. Yani bu kuralları hangi senetlere göre yapıyorsun? İşte bu alimler, kurullar, müçtehitler toplana toplana hadis ve e, Kur'an'dan, yani Nas'tan bir e, be, e, hüküm çıkara çıkara bu şekilde biz onlara isnat ediyoruz. Yani mahşerde bize sordukları zaman sen namazı neye göre kıldın? Hani içindeki vacipler, e, farzlar, işte hangi e, neye göre içtihat ettin denirse ben müçtehit imama uydum diyeceğiz. Yani dolayısıyla e, yalnız kalıp riske girmektense bir kurul fetvasını isnat etmek, bu da, bu da zaten BIST'in resmi olarak artık Borsa İstanbul'un kriterleri var. Hani benim bu videonun açıklamasında var bu kriter linki. Bakarsın işte yüzde otuz üçler, yüzde beşler e, durumlar var. Oradan karar verirsin. Daha doğrusu incelersin yani e, fetvaya karar verirsin anlamında demiyorum. Yani yüzde otuz üç neye göre olmuş, yüzde beş arınma niye yapılıyor.
İşte kredide e, bir şey var, esas var, ana faaliyet alanı var. Yani sadece helal tutması yetmiyor. Adam ben mesela market açtım diyor ama yüzde belli bir noktası gayrimenkul arası satıyorsa sen gayrimenkulcüsün demektir. Hani e, eser miktarda başka faaliyetler yapması gerekiyor. Maneviyat yapmaması gerekiyor. Yani dolayısıyla e, burada biz katılım e, hassasiyeti. Mesela B E S, B E S yapacaksın diyelim. Katılım ne demek? İşte İslamiyet'e göre fetvası olan. B E S e, yatırımı mı yapıyorsun? B E S'in e, portföyünü de katılım uyumlu yap. Yani değerli madenler fonudur, işte altın fonudur, işte katılım hassasiyeti olan hisse senetleriyle ilgili, ilgili işlem yapan bir fondur. E, ona geçir. Sonra e, zaten e, borsada da katılım endeksine uyumlu e, beş tane katılım endeksi var. Yani e, ka, şeyler X, X K tüm var. Hani katılım tüm. E, otuzu var, ellisi var, yüzü var, sürdürülebileni var. Yani bu, bunlara bakarsın. E, o şeyde kriter e, dokümanında yazıyor bu bunlar. Dolayısıyla borsa caiz mi değil mi? Borsanın kendisi pazar yeri, borsada işlem yapan şirketlerin kriterleri karşıladıkça, bu, e, katılım endeksinde yer aldıkça bunlarla ilgili işlem yapıyoruz. Bu işlem yapıyorken de tabii ki işte arınmadır, e, sonra işte e, zekatı hesap edilen bölümü, ya, tamamı mı, işte yoksa gelen temettü mü, bunlarla ilgili de fıkhi ve e, kaynak e, bazı soruların olursa biz bize helal e, Telegram grubu var. Ben yöneticisi ya da kurucusu değilim. Ben de oraya e, katılmış e, üyeyim. E, orada çok e, nitelikli hocalar var. Onlar kaynak da gösteriyorlar, cevap da veriyorlar. E, bu bölüm nihayet eriyor. Tanımlarda ya da sorularda bir olursa belki dördüncü bölüm çekilebilir. Bu haliyle de yeter olduğunu düşünüyorum. Ancak bir ve ikinci videoyu da mutlaka izlemen gerekiyor. Özellikle ben kendi nefsimden başladım. Yine kendi nefsimden devam ediyorum. Ee, bu video çekmeden önce tekrar izledim bir ve ikiyi. Gerçekten e, ahir zamandayız. yüz yirmi dört bin Peygamber Aleyhisselam'ın Allah'a sığındığı bir asırdayız. Bir kural, bir haber geldiği zaman bence demeye meyilliyiz. Sahabe ile aramızdaki bariz fark nedir? Örnek vereyim, hani hiç e, biraz Farklı bir örnek vereyim. Mesela bizimkilere sorulsa işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tükenmez kalemi nereye takar? İşte şuraya takar, buraya takar, bence şöyle takar. Bir sahabeye sorulsa der ki ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i tükenmez kalem e, takıyorken görmedim. Yani aramızdaki fark bu. Mesela bir iş yerin ya da evin hırsızlık oldu diyelim. Hemen ne yapıyoruz? Polis arıyoruz. Halbuki bizim otokontrolümüz şu. Bu durumda Allah ve Resulü benden ne ister? Ha, kolluk kuvvetleri aramamı ister. Çünkü ben kendi adaletimi tesis etmeye çalışırsam şey olur, yani anarşi olur, terör olur. O zaman ben Allah rızası için kolluk kuvvetlerini aramam lazım deyip e, emniyet güçlerini aramak. Yani arada şey olacak. E, illet dediğimiz, yani Allah ve Resul neyi emreder? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem huluku Kur'an ahlakıyla yaşamış ve bize örnek bir e, e, rol model. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.